Galatasaray'dan Nino hamlesi. Galatasaray'da stoper operasyonu başlıyor. Victor Nelsson'la Sevilla arasındaki aşk yeniden alevlenince Sarı Kırmızılılar şimdiden önlem almaya karar verdi. Bu doğrultuda yaz döneminde Galatasaray'ın transfer gündeminde yer alan Brezilyalı stoper Nino tekrar radara girdi. Fenerbahçe'nin de transfer listesinde yer alan yirmi beş yaşındaki savunmacı artık Avrupa'da oynamak istediğini hem kaptanı olduğu Fluminense'ye hem de menajerlik şirketine bildirdi. Sarı Kırmızılılar Sambacı'nın bu isteğini fırsata çevirmeye kararlı. İlk yapılan maliyet araştırmalarında Brezilya kulübünün Nino'yu altı yedi milyon euro bandında bırakabileceği bilgisine ulaşıldı. Sarı Kırmızılıların Nelsson'un satışından beklediği rakamsa yirmi beş milyon euro. Dolayısıyla bu paranın bir bölümü Nino'nun transferinde kullanılabilir. Genç yaşta kaptanlık pazubandını takan ve altı kez Brezilya milli takımının formasını giyen Nino, bir seksen sekizlik boyu ve güçlü fiziğiyle dikkat çekiyor. Şu ana kadar kulüpler düzeyinde iki yüz yirmi beş maça çıkan ve kolay kolay sakatlanmayan Nino'nun Avrupa futboluna uyum sağlaması durumunda tıpkı Nelsson gibi bir iki sezon içinde Galatasaray'a çok daha büyük paralar kazandırabileceği tahmin ediliyor. Galatasaray bombayı patlattı. beş yıllık imza. Geçtiğimiz sezon şampiyonluk yarışının çok uzağında kalan Galatasaray iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonuyla Cumhuriyet'in yüzüncü yılını şampiyon olarak tamamlamak istiyor. Kadrosuna birçok yıldız katan Galatasaray iç transferde de önemli oyuncularına hem hak ettikleri kontratları vermek hem de değerli futbolcularının sözleşme sürelerini uzatmak için harekete geçti. Geçtiğimiz sezonun başında Fransız temsilcisi Rennes'den bir milyon euro karşılığında transfer edilen ve iki bin yirmi beş yılı Haziran ayına kadar sözleşme imzalanan Sacha Boey'la masaya oturuldu. Galatasaray'dan yılda dört yüz elli bin euro kazanan yirmi iki yaşındaki yıldızla yıllık sekiz yüz bin euro üzerinden beş yıllık yeni kontrat imzalanacak. Böylece Sacha Boey'un sözleşme bitiş tarihi de iki bin yirmi altı yılına kadar uzatılmış olacak. Galatasaray'dan Musa Dembele hamlesi.
Galatasaray istediği verimi alamadığı Seferovic'in yerine dünya yıldızı golcü bir ismi renklerine bağlamak için harekete geçti. Seferovic'ten istediği verimi alamayan Galatasaray büyük umutlarla Benfica'dan renklerine bağladığı tecrübeli santrafordan nihayet vazgeçti. Süper Lig'de sekiz maça çıkıp gol katkısı sağlayamayan otuz yaşındaki İsviçreli futbolcuyla devre arasında yolların ayrılması planlanıyor. Sarı Kırmızılıların Seferovic'in yerine renklerine bağlamak istediği golcü de belli oldu. Galatasaray'da hedef Lyon'la sözleşmesi sona erecek olan Musa Dembele. Lyon'da bu sezon istediği gibi forma şansı bulamayan Dembele için bütün şartlar zorlanıyor. Musa Dembele bu sezon Lyon formasıyla altısı ilk on birde olmak üzere on iki maçta şans buldu. Reims ve Angers maçlarında gol sevinci de yaşayan Dembele'nin asisti ise bulunmuyor. Güncel piyasa değeri on sekiz milyon euro olan Dembele'yi kadrosuna katmak isteyen Galatasaray, sezon sonunda en kötü ihtimalle yıldız futbolcuyla beş yıllık sözleşme imzalamak istiyor. Mertens'e Japon kancası. Galatasaray'ın sezon başında flash bir hamleyle kadrosuna kattığı Dries Mertens için önemli bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılı kulüple bir artı bir yıllık sözleşme imzalayan Belçikalı forvete Japon kulübü Vissel Kobe talip oldu. Sezon sonu için böyle bir girişimde bulunan Vissel Kobe'nin Belçikalı yıldıza iki yıllık sözleşme ve her sezon için üç milyon euro gibi cazip bir teklif sunduğu iddia edildi. Sezon sonunda otuz altı yaşında olacak olan Dries Mertens için Sarı Kırmızılı yönetimin opsiyon hakkını kullanıp oyuncusunun transferine beş milyon euro karşılığında izin vereceği ifade ediliyor. Vissel Kobe de Galatasaray için hiç yabancı bir kulüp değil. Zira Japon kulübü iki bin on yedide Lukas Podolski'yi Galatasaray'dan transfer etmiş ve bu transfer karşılığında Sarı Kırmızılılara iki nokta altı milyon euro ödemişti. Galatasaray'dan Mikael Ishak hamlesi. Galatasaray forvet hattını güçlendirmek için Ocak ayında forvet bölgesine yeni bir isim daha eklemeye karar verdi. İsveç medyasına göre Galatasaray Polonya ekibi Lech Poznan'ın forveti Mikael Ishak'la ilgileniyor. Güncel piyasa değeri üç milyon euro olan yıldız oyuncunun kulübüyle olan sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Köln, Nürnberg, Parma, Crotone ve Randers gibi takımların formasını giyen yirmi dokuz yaşındaki İsveçli golcü bu sezon yirmi dört karşılaşmada forma giyerken on üç gol beş asistle on sekiz gole doğrudan etki etti.
İsveç milli takımının formasını altı kez terleten Isak bir dönem Beşiktaş'ın transfer gündeminde de yer almıştı. Kadrosunda Danimarkalı Victor Nelsson ve Norveçli Fredrik Midtsjø'yu bulunduran Cimbom, Isak'ı transfer etmesi durumunda üçüncü Viking'ine kavuşmuş olacak. İşte Galatasaray'ın yeni orta sahası. Sezon başında orta sahaya Sergio Oliveira, Fredrik Midtsjø, Lucas Torreira ve Juan Mata gibi yıldızları katan Galatasaray'da yeni bir transfer hareketliliği yaşanıyor. Galatasaray devre arası transfer döneminde geleceğe yönelik hamlelerle takımı gençleştirecek. Sarı Kırmızılı kulüpte listenin ilk sırasına Belçika'dan Nicolas Raskin yazıldı. Standard Liège'in yirmi bir yaşındaki çok yönlü orta saha oyuncusu için girişimler başladı. U on beşten U yirmi bire kadar alt yaş kategorilerinde düzenli olarak Belçika milli takımı formasını giyen Raskin, sezon sonunda bitecek sözleşmesini henüz uzatmadı. Standard Liège, iki bin bir doğumlu oyuncusunun sözleşmesini yenileyip Avrupa'nın büyük liglerine satmak istiyor. Galatasaray ise bonservisini almanın çok zor olduğu Raskin'in serbest kalma ihtimalini fırsata çevirmek istiyor. altı, sekiz ve on numara pozisyonlarında oynayabilen Nicolas Raskin uzun süredir Sarı Kırmızılı kulübün scoutları tarafından takip ediliyordu. Belçikalı yıldız adayının güncel piyasa değeri ise beş milyon euro. Öte yandan Sarı Kırmızılılar kış transfer dönemini üç dört transferle kapatmak ve kadro ahengini korumak istiyor. Ayrıca Fatih Terim'in de iki bin yirmi üç yılında Galatasaray'a dönmesi kuvvetle muhtemel.